Ya abi şurada karşıma oturuyorum ya.
Heh, şimdi oldu.
<laughs>
Evet.
Tamam, ne anlatayım şimdi?
O Arap'tan başlıyoruz ya, Arap'tan.
Ya Arap vallahi de ilk dükkana geldiğinde geldi, ben varım dükkanda. İşte işe ihtiyacım var dedi. Orada kadınlar da yardımcı oldu zaten. Dedim, ne iş yapıyorum? Ben de falafel ustasıyım, işte şey ustasıyım. Dönerciyim, dönerciyim dedi. Dönerin başına geçti bu. Ben ilk geldiğimde. Dönerin başına geçti. Baktım adam başı bıçak tutmayı bilmiyor. Dedim sen ne iş yapıyorsun? Başına ne iş yaparsın? Ben de falafel çok güzel yaparım falan dedi. Tamam dedim, sen dedim git. Ben de patronu arayayım. Ondan ben de seninle tekrar uğraşırım. Veya senin yarın gel, öyle bir şey oldu. Şimdi bu gitti. Ben seni aradım o sırada. Dedim abi böyle biri, biri vardı. Dedi ki sen denedin tamam. Bir adama ihtiyacı var zaten. Dedim, denedim. Tuttuk biz Arap işe aldık.
Evet.
Arap işe aldık. Arap biraz çalıştı. Çok pisti. Pisti. Bir gün ne oldu? Bir gün nohut haşlamış. Bir kazan şöyle. Ben hiç unutmuyorum ya. Nohut haşlamış. Bu yavru da nohutu haşlıyor. Dolaba koy, dolaba mı koyuyor? Dışarıda mı unutuyor? Dışarı gidiyor. Yani oyalanıyor.
Çünkü
Yok. Oyalanıyor dışarıda falan.
evet.
Ertesi gün oldu. Bu dışarıda unutmuş nohutu. Nohut dışarıda unutmuş. Bir kazan nohut ekşimiş. Köpürmüş nohut. Hani bir de şu ekşimiş ya, bayağı ekşimiş.
Ha, evet. Hatırladım.
Ben bundan tartıştım. Sen de dışarıda oturuyorsun o sırada. Dedim abi nohut böyle böyle oldu. Sen de kızdın zaten o arada. Hatırlamıyor musun sen?
Devam et.
<laughs> sen, sen de kızdın. Ondan sonra biz tuttuk. Arabı işten çıkarttık. Ben, ben kızdım, daha doğrusu ben istemedim. Arabı işten çıkarttık, bu gitti. Gitti de ertesi gün geri geldi. Dedi işte acım.
İşe ihtiyacı var değil mi?
Tabii.
Evet. Parası sonuçta.
Acım işte, parasım yok. Ailem, ailesi Brezilya'daydı zaten. Ailem Brezilya'da falan. Benim abi ne yapacağız? Sen acıdın ona. Sen dedin ki ya dedim bir tane de şey verek. Döner ocağı verek. Ben karşı çıktım ama. Döner ocağı verek. Ben dedim yok abi dedim deli misin?
Döner ocağı veriyorsa.
Ya.
Vay anasını.
Döner ocağı verek dedim. Yok dedim abi sen deli misin falan. Bu gitti. Biz bunu öyle gönderdik. Hatta sen param verdin o gün. Tam hatırlamıyorum. Bu gitti. Ertesi gün geri geldi bu. İki gün sonra mı ne geri geldi. Ya yalvarıyor yakarıyor. Sen de yine o, o dükkandasın.
O kadar net hatırlıyorsun.
Tabii canım. Ben hatırlıyorum abi. Çünkü olay büyük olay. Geldi bu dükkana tekrar. Allem etti, kullem etti. Sen, bizim bir araba vardı böyle yıkma arabası. Hatırlıyor musun? Camakendi.
Evet, hatırladım.
Sen tuttun camakendi arabayı verdin buna.
Niye verdim onu ben ona?
Acıdığından. Yazık çalışsın, hani gitsin ekmeğini kazansın.
Çalışsın diye.
Biz de, bizim orada yapamıyor. Bizim orada beceremedi. Olmadı, yapamadı. Dedik ki ya, sen dedin ki ya bizim burada olmuyor, olmuyor. Dedik,
Bir de dükkanda çalıştı, çok pis olmasından dolayı müşteri de kayboldu değil mi?
tabii canım, e, tabii ki yani.
İnsanlar yani kaçtılar, yemediler.
Tabii canım, Allah Allah. Abi pis insanı kim sever? Neyse sen tuttun o şeyi verdin, o cama kendi arabayı verdin. Bir de döner ocağı verdin. Tek gözlü müydü? Ya sonra iki gözlü, ya tek gözlü ya iki gözlü.
İki göz olması lazım.
Öyle bir şeydi. Ona da verdim, bu gitti.
Bu gitti, aradan zaman geçti, biz bunu unuttuk tabii. Sen dışarıda oturuyorsun, telefonla mı konuşuyordun o günü bir şeydi. Sinirlisin. Dedim abi ne oldu? Ya dedi bizim döner ocağını dedi Arap satmış dedi. Abi bizim hed- senin hediye ettiğin döner ocağını tutuyor, senin tanıdığın birine satıyor.
<laughs> Kim?
Ya tesadüfi araba satıyor, bilmiyorum.
Kim acaba?
Sen, sen hediye ettin ya döner ocağını. O tutuyor, senin tanıdığın bir araba satıyor. Yani senin tanışan.
Evet.
O da sana telefon etti artık nasıl olduysa so- laf mı açıldı. Ee, senden konuşmuş işte. Neyse sen tabii orada sinirlendin sinirlendin. Aradan zaman geçti. Arap gelip gidiyor gene. O bizim yanımızda çalışan Arap'tan bahsediyorum. Adını unuttum şimdi. Gelip gidiyor işte. Dükkana gelip gidiyor. Para istiyor, yiyecek istiyor. Biz veriyoruz tabii. Döner möner veriyoruz falan. Benim de e, pasaportum günü dolmaya baş az kaldı.
Evet.
Üç ay ilk ilk üç ay olacaktı. İlk şeydi o. Dedim ki abi nereye gideceğim, nereye gideceğim? Kolombiya'ya mı gidelim işte hani vize için. Brezilya'ya mı gidelim? Dedi, sen dedin ki Brezilya'ya git. Git. Kimle gidecek? Dedim Alex'ten falan. Alex'ten mi dedim?
Alex'le.
Alex'ten gidersin dedim. Öyle bir şey oldu. Tamam dedim. Sen aklına ne geldiyse sen dedin.
Başıma gelecek ya.
<laughs> Sen dedin ki ben de geleyim. Ya abi sen dedim ne yapacaksın gelip de? Yok ben de geleceğim.
Ben niye gitmek istedim acaba ya?
Gezmek için.
Sizi yalnız mı bırakmak istemedim acaba Amazon ormanları falan da?
He demek ki. Bir de para gönderme hikayesi mi vardı? Öyle bir şey olması lazım. O gün yüklü para vardı üzerimizde.
Yüklü param vardı.
He, çantam vardı, çanta param vardı.
Kime gönderecektim?
Sen öyle yüklü para vardı ben hatırlıyorum. Oradan bankadan mı gönderecektin? Öyle bir şeydi. Çünkü neden hatırlıyorum? Biz kaza yaptığımızda çantayı sakladık biz. Sen dedin ki usta dedim, pa- çantada para var.
Cüzdan ya, cüzdandı o.
Abi çanta vardı, şöyle küçük bir çanta vardı, onu sakladık tabii canım.
Öyle mi?
Ben iyi hatırlıyorum.
Evet.
Öyle bir şey olmuştu.
E ben gidip Brezilya'dan mı transfer yapmayı düşündüm acaba?
Acaba olabilir.
Allah Allah.
Çünkü çantayı saklattım ha. Çantayı ben sakladım. İçinde ne olduğunu bilmiyorum.
Nereye sak nereye sakladın?
Sen para vardı içerisinde dedim, ben de saklamıştım onu.
Evet.
Neyse. Ee, tamam dedik gidelim. Lan o sırada aradan işte böyle sohbet muhabbet gününü falan belli, belli, belirlemeye başladık. Günü belirli oldu. Arap damladı. Arap'ın o bizim yanında çalışan çocuk. Neyse dükkana geldi tesadüfen. Sağdan sohbet, soldan muhabbet ederken işte ailen nerede falan filan derken sen sohbet ediyorsun. Dedi Brezilya'da. Dedi biz de, sen dedin ki Brezilya'ya gidecektin. Götürecek sen dedim. Ben dedim ki abi götürmedim. Ne yapacaksın adamı dedim ya. Verdim götür, gitmek istiyorsa para verdim gitsin. Tabii durumumuz iyi o zaman. Yok dedi ya sen her zamanki halin. Sen dedim ben götüreyim. Götürelim bir şey olmaz yazık dedim. İyi dedik. Neyse. Benim Allah var ya benim hiç razı olmadım o zaman. <laughs> Neyse razı değil. Yola çıktık.
Yola çıktık. A, şeyde, araba da var bunun. Dönercilere satmışlardı.
O cam mekanlı araba bir de arkaya da koyduk onu sallana sallana değil mi?
Camaken araba. Hmm.
<clears throat> Kırılmasın diye.
Arabanın arasına koyduk bizim. Neydi o arabanın adı? Para, karavan mı?
O Kango, Kango.
Karavan mı?
Kango, Kango.
Kango. Onun arasına koyduk. Sen, ben, Alex, Arap. Dördümüz yola düştük. Arap'la sen arkada uyuyorsun, oturuyorsunuz, bir şey diyorsunuz. <laughs> Biz de Alex'ten. Hani maksat Alex'i uyutmamak benim amacım.
Evet.
Gece çıktık, akşam mı çıktık? Bilmiyorum, böyle bir şey oldu. Tam hatırlamıyorum ama.
Akşam çıktık.
Akşamüstü yok. Akşamüstü değildi. Biz sabah sabah çıktık. Sabah veya öyle. Çünkü e, buradan Brezilya'ya gideceğimiz yer on altı saatti. Ben öyle biliyorum. on altı saatti. Biz Brezilya'ya dört saat kala kaza yaptık. Öyle bir şey oldu. Öğlenleyin çıktı. Öğlen sonra falan çıktı.
Porto Ordaz'dan sonra kaza yaptık diye hatırlıyorum ben.
Nereden?
Porto Ordaz.
Bilmiyorum işte, öyle bir dört beş saat bir yolumuz kalmıştı.
Ha evet evet. Doğru.
Öyle bir şey olmuştu.
Hı hı.
Yani ben tam hatırlamıyorum ama yani hatırlamıyorum derken şeyi bilmiyorum, mesa mesafeyi tam bilmiyorum.
Evet. Evet.
Öyle bir şey olmuş. on altı saat falan işte.
Sabah vaktiydi galiba.
Sabahtı canım. Kaza yaptığımız sabah. Ben de şöyle diyorum işte. Sabahsa bunun on iki saatini falan geriye aldığın zaman
Akşam mı çıktık o zaman? Akşam çıktık o zaman.
on iki, on iki saat geriye alınca kaç oluyor işte?
beş altı gibi.
He, öyle bir şey oldu. Gündüzdü yani çıktığımız onu biliyorum. Neyse yola çıktık biz şimdi seninle. Dördümüz çıktık. Siz arkada oturuyorsunuz, uyuyorsunuz, bir şey yapıyorsunuz. Biz Alex'ten gidiyoruz. Sabah sabahtı. Sabah saat yedi mi?
Ben buna dedim ki uyu biraz falan dedim, hatırlıyor musun?
Dur ben onu atacağım. Sabah altı mı yedi mi sen uyu falan dedin de siz uyuyorsunuz arkada Arap'la. Baktım Alex böyle biraz şey yapıyor. Dedim ki Alex senin uykun geldi, ben dedim araba kullanmayı biliyorum. Dedim, sen geç biraz uyu, ben dedim kullanayım. Alex arabayı bana verdi. Sen biliyor musun orayı? Hatırlamıyorsun değil mi? Sen uyuyordun çünkü arkada. Alex arabayı bana verdi. Böyle dört beş kilometre gittim gitmedim. Belki de gitmemişimdir bile. Alex artık arabaya sürmemden mi kıskandı ne yaptıysa. Dedi dur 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 ben de geçeceğim. İyiydim sen bilirsin. Ben indim. Alex tekrar şoför koltuğuna geçti. Tam o sırada aradan on dakika geçti geçmedi şöyle bir dalar gibi oldum. Bir baktım biz tarlada gidiyor. <laughs>
Tarlaya girdik yani.
Tabii canım. Tabii canım.
Yo- sonra yola çıktık.
Tabii canım.
<laughs> Tarladan sonra geri yola çıktık yani.
Ta, tabii abi tarlaya. Yol Allah'tan düz. Yol düzdü. Dümdüz yol. Ovaydı. Yani dağlık mağlık yoktu. Ova, ova bir yerdeydik.
Evet, evet.
Ben iyi hatırlıyorum.
Evet.
Ovaydı. Bir de yol dümdüzdü. Tarladan böyle çıktık. Şey yoldan çıktık tarlaya girdik. Ta, tangur tungur ben uyandım o sırada zaten. Tangur tungur böyle asfalta çıktık. Asfalta çıkınca biz yan yattık.
Eşşoğlu eşek uyumuş demek ya.
Tabii canım uyudu.
Vay şerefsiz.
Uyudu. Karşıdan dedi araba geliyor falan. Halbuki araba falan yoktu. Ben uyandım o sırada. Tarlaya girince ben uyandım çünkü. Karşımızdan kamyon geliyordu falan filan dedi.
Rüyasında gördü ibne demek.
He?
<clears throat> Rüyasında gördü arabayı herhalde.
Olabilir. Dedi ki kamyon falan geliyordu. Kamyon geliyordu. Yok dedim ne kamyon dedim ya. Araba yol bomboş. Bomboş yani. Bakıyoruz karşıda kimse yok. Geriye bakıyorum giden araba yok.
Kaza yaptık. Araba sürüklene sürüklene gitti. Araba bak şimdi.
Evet, yan yattık.
He?
Şangır, şungur. Ben öyle bir gözümü açtım zaten.
Tabii camlar mamlar.
Üzerlerimize camlar mamlar kırılmaya başladı.
O işte arabanın araba, <laughs> arabanın, arabanın araba vardı ya.
Kimin, kimin camdan çıkmıştı da yırtılmıştı, senin miydi o?
<laughs> Yok.
<laughs> Birisi de ya
Değil. Şimdi araba gidiyoruz ya.
yan döndü mü ki?
Yan döndü, benim tam oturduğum tarafa yattı. Şimdi araba şu ya.
Biliyorum işte öyle yattı da birisinin cam yok mu?
He. Yok. Böyle gidiyoruz ya. Şimdi böyle gidiyoruz ya. Ben şurada oturuyorum. Alex bu tarafta oturuyor.
Evet.
Araba giderken şöyle nasıl oldu? Şöyle mi oldu ya? Şöyle oldu. Yan yattı. Benim olduğum tarafa yattı. Benim şu bacağım şuradan şöylesine yüzüldü.
Yüzüldü. Ama camdan dışarı mı çıktı?
Yok.
Açık değil mi diyeceğim?
Yok.
Hmm.
Buram böyle komple yüzülmüş.
Evet.
Yüzüldü, biz böyle bayağı gittik. Araba nasıl oldu ben de anlamadım. Araba böyle giderken tekrar taklattı araba. Araba taklattı böyle. Taklattı. Geldiğimiz tarafa döndük tekrar. Şeye, şrampuna devrildik.
Evet.
Esas macera daha sonra zaten.
Evet.
Bunlar iki şey, basit şeyler. Ondan sonra işte o sırada sen dedin ki çanta var usta, çantaya saklayın. Dedim çantada para var. Ben öyle hatırlıyorum.
Evet.
Neyse ben çantaya sakladım işte. Bir de, bir de korktuk hani şey olur diye, ne diyorlar ona?
Kaza.
Soygun.
Ha, soygun.
Soygun olur diye sen öyle şey yaptın. Ondan şey ola, ne diyorlar ona?
Olabilirdi yani. Her an gelip gasp.
Hani böyle bir de ha, gasp masp olur diye. Çantaya sakladım, çantaya sakladım. <coughs> Askerler, polisler neye aradın sen? Askerler geldi. Askerler geldi. Orayı çembere aldılar. Neyse ne yapacağız, ne edeceğiz? İşte dedik şey sen sen miydin? Sen ya, ya Alex ya sendin. Alex çok korktu zaten. Alex şok oldu. Ben de öyle kazada şu şey yapmam. Şöyle şok yaşamam. Neyse Alex şok oldu. Alex'i tokatlıyorum, mokatlıyorum, yerine getirdim ben. Sen o sırada şeyle uğraşıyorsun. Polislerle neyle uğraşıyorsun? Neyse askerlerle. <coughs> Neyse. Ee, ne yapacağız, ne diyecek? Sen dedin ki biz dedim usta gidelim. Alex dedim tekne Karakas'a dönsün. İyi.
Oradan bir tane çekici bulduk.
He, oradan bir tane çekici geldi. Arabayı yükledik. Alex'i biz Karakas'a gönderdik. Biz de polislerle, kara, şeylerle, askerlerle karakola geldik. Hani ne oldu, ne etti diye. İki saat falan bekledik yalnız orada. İki saat, üç saat bekledik. Onları hallettikten sonra onu hatırlamıyorum.
Bizden para istediler değil mi?
O sen içeride konuş, ben dışarıda oturdum.
Evet, para istediler.
Ben dışarıdaydım, ben dışarıda oturdum. Neyse ondan sonra <coughs> esas parola daha sonra oldu. Rüşvet olayları daha dur.
Ondan sonra sen dedin ki hadi usta biz gidelim. Nereye gidiyoruz abi? Brezilya'ya gideceğiz ama yani bunun şeyi yok.
Buraya kadar gelmişiz.
Olan oldu. He, buraya kadar geldik.
Evet.
İyi. Oradan otobüse bindik, minibüse bindik. Bir şehire gittik biz.
Otobüse. İlk önce bir e, terminale gittik galiba, değil mi?
E, işte şehir merkezinin terminaline gittik.
Hı.
Terminale gittik. Orada otobüs bekliyor. Anam bir baktım Arap. <laughs> Arap çıktı karşımıza.
İyi, iyi, tamam da bizde değil miydi o?
Hayır abi. Ha onu da anlatayım. Dur olayı unuttum bak. Biz Alex'i bu tarafa gönderdik. Arabada bir tane kamyon bulduk. Kamyona şey yükledik arabasını. Camları kırık arabayı yükledik.
Aha.
Sen dedik Brezilya'ya git. Bu araba gidiyor o tarafa. Yani en azından yakın bir yere git. Araba biz gönderdik. Arap gitti. Arap Brezilya'ya gitti. Alex Caracas'a gitti. Biz ikimiz kaldık. Biz de otobüse bindik. Brezilya'ya gideceğiz. Şeyde oturuyor işte terminalde. Bir baktım Arap. Para istiyordu birinden. Para mı istiyordu? Ekmek mi istiyordu? Bir şey istiyordu. Ben dedim hatta. Dedim abi, abi <laughs> Arap. Arap bizi gördü o sırada. <laughs> Hatırlamıyor musun? Arap geldi yanımıza. Ne yapıyorsun sen konuşuyorsun tabii. Ne yapıyorsun ne diyorsun? Hiç bilmiyorum ne anlattı o sırada sana. Sen de para verdin istedi. Sen para verdin yine. Ben hatırlıyorum. Ben hatırlıyorum.
Hayır.
Tuttu sen para verdin adama. Dedin ki baktın al şu parayı. Dedim git ya. Git, git ya.
Git. Git kurtulalım lan.
Ya kurtulalım çünkü on, on nusubet bize nedir? Ondan başımıza mı geldi nedir?
Hay ya. Ama ben şöyle demiştim usta.
Parayı verdim.
<clears throat> Allah'ım dedim, bir hayır işi yapayım. Allah rızası için bir şey yapayım dedim. Ama dedim ben dedim Allah rızası içimden de geçti. Allah rızasına talip oluyorum. Bu o kadar kolay olmayacak dedim kendi kendime.
<laughs>
<laughs> Allah rızası öyle kazanmak kolay olmaz dedim kendi kendime. Vallahi bak içimden de geçti ha.
Araba gönderdik. Dedim ki hadi biz gidiyoruz. Otobüse bindik, gittik Brezilya'ya. Az bir yol kalmış, artık sınıra geldik. Bir taksi durdurduk. Taksi durdurduk. Brezilya sınırı kapısından geçeceğiz artık. Brezilya kapısına geldik. Ya işte şey ya, e, aksilik olacak ya. Tam taksiyle gittik. Pasaportu mühürlettik mi? Çıkış mı yaptık?
Çıkış yaptım, millet.
Çıkış yaptık.
<clears throat>
Orada rüşvet istediler zaten. Ben iyi hatırlıyorum. Rüşvet verdim orada. Ne kadar verdiğini hatırlamıyorum yalnız. Orada bir rüşvet verdin bizim çıkış yapmamız için. Ha, rüşvet dediğinde bunları biliyorsun işte. Kola parası, sigara parası, bilmem ne parası. Çıkış yaptık, rüşvet verdim, çıkış yaptık. Tam taksiye bindik geri gelirken durdurdular bizi, hatırlıyor musun? Çadırlı bir yerde.
Ha biliyorum.
Askerler.
Tekrar girişti.
Askerler durdurdular da bana bir şey demiyorlar, hepsini çeviriyorlar.
Patron mu diyorlar? <laughs>
Gel bari. Ben de geldim.
Bir bakıyorlar ki adam şortla, tişörtle geziyor.
Ee, ee. Adam bana sen şöyle dur. Ben daha bugün gibi hatırlıyorum. Sen de şöyle dur. Beni aradı, bir şey yok. Sen orada yarım saat bir sorguya çektiler.
İşte kimliğindir, bilmem nedir. İşte senin de bir diplomatik olayların var ya hani diplomatiksin ya. Biraz da böyle şeysin, ne diyorsun ona? Kalıplısın ya. Türksün, ya yabancısın. Orada bir sohbet, muhabbet, rüşvet, müşvet istedi yine. Rüşvet verdim onu da hatırlamıyorum ama vermiştim büyük ihtimalle.
Verdim, verdim ben. Hatırlıyorum.
Oradan çıktık. <laughs> Şimdi dedi ki, sen dedin ki ha Brezilya'ya gittik. Oradan çıktık.
E, İçeride et yedik değil mi?
Ha tabii canım. Otele yerleştik ya abi. Otele yerleştik, gezdik, tozduk oradan. Tekrar geliyor şimdi. Geliyoruz. Oraya geçtik. Dedik ki burada dedim küçük bir havaalanı var. Biz bilet alalım. Doğru mu? Doğru. Tabii o askerler tabii senden şey yaptılar ya hani rüşvet falan aldılar. Oradan biz tekrar döndük. Brezilya'ya gittik, Brezilya'dan çıktık. Aynı yoldan istikametten geldik. Orada havaalanı vardı. Havaalanına gittik. Uçak biletini aldık. Bekliyoruz şimdi. Uçak bekliyoruz. Yani normal bir yolcu uçağı bekliyoruz.
Sen öyle mi bekliyordun?
Abi uçak demedin mi sen? Uçak diye adam aklına ne gelir?
<laughs>
Şimdi
Yani ciddi ciddi orada o köyde yolcu uçağı mı bekliyordun sen?
abi havaalanı değil mi orası?
E tamam yani.
E nereden bileyim ilaçlama uçağının geleceğini?
O, o, o küçücük havaalanında koca uçak biner mi?
O, koca olması ufak olur ne bileyim yani.
E, bak geldi zaten yani bekledi.
İyi de ilaçlama uçağı mı olur?
<clears throat> Öyle.
Neyse.
Cessna.
Dur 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 dur. Havaalanında bekliyoruz. Ben geziyorum meziyorum. Sen de orada dikeliyorum diye. Polis seni buldu. Öyle olmadı mı? Polis gene orada seni çevirdi. Dedi gel. Kimlik verdim kimliği. Ben dikeyim yanında. Bana bir şey demiyor. Bakıyor beni gazeteci sanıyorlar. Beni Karakas'a ilk geldiğinde öyle zannettiler. Gazeteci sanıyorlar sandılar.
Ama sende Meksikalı tipi var abi.
Gazete, gazeteci şeydi ki bana şeyde ilk Karakas'a geldiğinde sen de gazeteci misin dedi.
Honduras tipi var.
Yani ilk dediğim ben izne gittim geldikten sonra. Evet dedim gazeteci. Siydi. <laughs> Valla şorttan geldim. Güllü, güllü müllü şeyle geldim. Gömlekle. Neyse. Oraya gittik. Polisle sen konuştum. O muhabbet işte. Bir yarım saat bir saat orada durduk. Şimdi ben uçak bekliyorum. Biletler aldık. Hani iyi uçak da geliyor. Oradan Karakas'a geleceğiz biz sözde. Karakas'a mı gelecek? Bir şehre mi gelecek? Böyle bir şey oldu.
Yok.
Başka bir şehre gidecek.
Başka bir şehre geleceğiz. Oradan tekrar otobüse binecek.
Neyse. Anam bir geldi pır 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 küçücük bir uçak. <laughs> Vallahi baş şaşırdım ya. Uçak bekliyorum ben nereden bileyim. Bir tane ilaçlama uçağı geldi. Bizim şu tarlalara ilaçlıyorlar ya. Onun gibi yangın uçaklar var ya.
Cessna, Cessna abi. Onun ismi Cessna.
Hı?
Çift motorlu Cessna.
He, öyle küçük bir motor şey geldi.
Evet.
Lan dedim abi ben sana dedim abi uçak ne dedim? Ah dedim ya uçak ha. Dedim abi ne uçağı dedim lan oyuncak gibi bir şey dedim ya. Neyse biz ona beş kişilik mi altı kişilik mi neydi? İyi hatırlıyorum. Bir, iki, iki tane, üç tane bayan vardı. Bir sen vardın, ben vardım, şoför vardı. Şoför işte kaptan, şoför mü kaptan mı? Beş, altı kişiydik. Bir de adam mı ne vardı herhalde? Altı kişiydik. Bindik uçağa, eğildik tamam. Neyse yapacak bir şey yok. Uyum, ben orada uyuyordum. Bir takırtı geldi şeyde, uyuyorum ya. Tak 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 etti. Bir korktum. Sen dedin ki Ee, korkma korkma tarlaya indik. Ne tarlası dedim ya. Bir baktım tarlaya indik uçağa. <laughs> Mola verdik.
Amazon ormanların içerisinde bir köye indik.
Amazon ormanlarında Kızılderili köyüne gittik. Hatta o günü ben orada sigara aldım. Bakkal da Portekizliydi. Bak onu bile hatırlıyorum.
He, şuna bak ya.
Evet, bakkal Portekizliydi. Sen dedin ki burası dedim Portekizler de burayı sömürmüş dedim. Orada öyle oldu. Öyle konuşmamız oldu. Hatta sömür, sömürge, sömürge mi olmuştu bir şey yani işte orada.
Sömürmüşler.
Bakkal Portekizli yaşlı bir adamdı. Beyaz önünde beyaz şey e, mavi önlük vardı. Orta, böyle elli beş yaşlarında kır saçlı bir adamdı. <coughs> Hatta orada telefon mu vardı? Kız, iki tane çocuk vardı. Küçük Kızılderili çocuğu vardı.
Evet.
Öyle, öyle hatırlıyorum biliyorum. Neyse orada bir mola verdik. Yarım saat. Yarım saat bir alışveriş molası verdik. Şoför geziyor bizim dışarıda. Ondan sonra bindik uçağa. Ben yine bir dalmışım. Şeye geliyoruz, geleceğimiz şehre geliyoruz. Bir uyandım bir ara. Sana dedim, abi dedim, bu adam dedim, oyun oynuyor dedim ya. Ne oynuyor dedim. Vallahi dedim, baktım adam şey, uçak kendi gidiyor, adam şey oynuyor. Tetris oynuyordu.
Atari.
Bak daha hiç unutmam. Tetris oynuyordu. Bu adam Tetris oynuyordu. Bir şey olmaz dedim. Neyse. Ben geri daldım. Bir tane vurdum burada ses geldi oradan. Bir daha tarlaya indik. Bu sefer şeye indik. O Kanayma var ya. Kanayma değil mi burası?
Gran Sabana.
Ama Kanayma yazıyor.
Ha işte.
He.
Gran Sabana orası. Yani Kanayma.
Oraya indik. Oradan restoran mı vardı? Böyle hediyelik eşyalar mı satıyordu? Öyle bir şeydi.
Evet. Evet.
Oradan ufak tefek alışveriş yaptık. Bindik tekrar uçağa. Biz doğru şeye geldik. Bir şehre geldik. Oradan Caracas'a geldik.
Evet.
Böyle bir hikayemiz oldu. Hayatta unutmam. Onun da videolarda var.
Evet, unutmamışsın. Detayına kadar hatırlıyorsun.
Evet abi.
Yalnız bunu yayınlayacağım.
Yayına bence sıkıntısı yok.
Kobe yuya bombe, ye seba yuman. Kobe uya bombe, Kobe uya bombe, ye seba yuman. Kobe uya bombe, ye seba yuman. Kobe uya bombe, ye seba yuman. Kobe uya bombe, Kobe uya bombe, ye seba yuman. Kobe